1, 2, 1, 2, 2 kere 2, 4, 2 kere 3, 6, 2 kere 4, 8, 2 kere 5, 10, 2 kere 6, 12, 2 kere 7, 14, 2 kere 8, 12, 16, 2 kere 9, 18, 2 kere 10, 20. 2 hel değil. 2 2 ile 2, 2 4 2 ile 3 6 2 ile 4 8 2 ile 5 10 2 ile 6 12 2 ile 7 14 2 ile 8 16 2 ile 9 10 11 12 2 2 bit 2 2 kere 2 4 2 kere 3 6 2 kere 4 8 2 kere 10 on, beş, on. İki kere altı, on iki. İki kere yedi, on dört. İki kere beş, sekiz, on altı. İki kere dokuz, on sekiz. İki on, yirmi. Hızlı. Hazır mısın? Hazır. Bir, iki 2 bir, iki. İki kere iki, dört, iki, yedi, üç, altı, kere dört, sekiz, iki kere beş,

2 kere 16 1 kere 10 25 2 kere 10 20 2 kere 1 2 2 kere 2 4, 2 kere 2 çayırır8, 2 kere 3 6 2 kere 4 8 2 kere 10 10 2 kere 6 12 2 kere 7 12 14 2 kere 8 12 2 kere 9 18 2 kere 10 20 Hazır mısın? Önce yavaş. Bak. 2 2 kere 2 4 2 kere 7 2 kere 3 6 2 kere 4 8 2 kere 5 10 2 kere 6 12 2 kere 7 14 2 kere 8 16 2 kere 10 20 2 kere 1, 2, 2 kere 2, 4, 2 kere 3, 3, 3, 3, 6, 2 kere 8, 9, 10, 2 kere 6, 12, 2 kere 7, 14, 2 kere 8, 14, 2 kere 14, 2 kere 8, 14, 2 kere 2 kere 2 kere 2 kere 2 4, 2 kere 3, 6, 2 kere 4, 8, 2 kere 5, 10, 2 kere 6 12 2 kere 10, 8, 14 2 kere 16 2 kere 9 18 10 20 <laughs> Hazır mısın? Bi başla. 2 kere 2 4 2 kere 3 6, 6, 6, 6, 6 7, 8, 9, 2 kere 6 2 kere kere 6 12 2 kere 7 kere on kere 8 2 kere 8 on 2 kere kere Yanılmasın. Önceye bas. Basla. 1, 2, 2, 2, 2, 4. 2 kere 6, 6. 2 kere 4, 8. 2 kere 5, 10. 56, 12. 2 kere 7, 14. 2 kere 8, 16. 2 kere 18, 2 kere 20. Şimdi hızlı. Hazır mısın? İyi Bir şey bir iki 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 dört iki üç altı üç iki yedi dört iki beş on iki yedi altı on iki iki dört iki on önce yavaş bir iki bir iki iki kere iki dört iki kere üç altı iki kere dört İki kere altı, on. Yıltı, on iki. İki kere yedi, on dört. İki kere yedi, iki sekiz, on altı. kere on sekiz. kere on, yirmi. Şimdi hızlı. hazır mısın? Başla. Bir iki kere bir iki, iki kere iki, dört. İki kere şu altı, altı, iki kere sekiz, beş, on.

2 kere 8 16 2 kere 8 16 2 kere 10 kere 16 20 Hazır mısın? Başla 2 kere 2 2 kere 2 4 2 kere 6 2 kere 8 2 kere 8 10 2 kere 6 12 2 kere 7 10 12 kere 8 16 2 kere 4 16 2 kere Hazır mısın? Önce yavaş. 2 x 1 2 2 x 2 2 4 2 x 6 2 x 8 2 x 10 12 6 2 16 2 x 6 18 2 x 6 ve Hazır mısın? Başla! 2 2 kere 2, 2 kere 4 2 keli, 6 kere 4 8 9, 9, 10. 2 6 12 2 kere 7 14 2 kere 8 16 2 kere 9 Mısın? Önceye bas. 1 2 2 kere 4 2 6 8 12 iki 14 8 16 8 12 2 14. 12. 10 da hızlı hazır mısın başla 1 2 Hazır mısın? Önce yavaş. Bas. Basla. 2 kere 1, 2. 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. 2 kere 8. 2 kere 10. 2. 2 kere 4 14. 2 kere 8 16. 2 kere 6 8. 2 kere 10 20. Yüzü. Hazır mısın? Hazır. Bir iki ve iki iki iki, iki dört iki kere sekiz 10 on iki kere on hazır mısın? Önce yavaş hazırsa iki bir iki iki 2 iki dört iki kere sekiz altı iki, iki kere üç, sekiz

İki kere altı on iki kere altı iki kere altı on kere altı on iki kere altı on hazır mısın önce yavaş başla İki. iki kere iki dört iki kere altı iki kere sekiz kere on Yaratı 12 2